Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Maalesef az önce kötü bir haberle sarsıldık. Hepsi Grubu'nun eski solisti Gülçin Ergül Balıkesir'de trafik kazası geçirdi. Ergül yaralanarak hastaneye kaldırılırken yanında bulunan sevgilisi Erdal Şeyda Lafçı hayatını kaybetti. Allah'tan Erdal Bey'e rahmet, Gülçin Ergül'e ise acil şifalar diliyoruz. Değerli izleyiciler, videoma yorum yazmayı ve kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.